Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Orucu Yemeyi Gerektiren Şeyler bölümünü okuyoruz. üç bin iki yüz on yedinci hadisteyiz. Nafi anlatıyor. İbn Ömer radıyallahu anh diyor ki Ramazan'ı hastalık ve sefer sebebiyle yiyenler onu peş peşe tutarlar. üç bin iki yüz on sekizinci hadis okuyoruz. İbn Şihab anlatıyor. Ebu Hureyre ve İbn Abbas radıyallahu anh Ramazan orucunun kazası hususunda ihtilaf ettiler. Biri araları açılabilir dedi. Diğeri açılamaz dedi. Ben hangisi açılabilir dediğimi, hangisinin açılamaz dediğini bilmiyorum. üç bin iki yüz on dokuzuncu hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Üzerimde Ramazan orucu bulunurdu da ben onları ancak Şaban ayında kaza edebilirdim. Bu Resulullah Aleyhisselam'ın mevkii sebebiyleydi. üç bin iki yüz yirminci hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki kim üzerinde oruç borcu olduğu halde ölürse velisi onu bedel tutar. üç bin iki yüz yirmi birinci hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Bir kadın Resulullah Aleyhisselam'a gelerek annem vefat etti. Üzerinde de nezir orucu borcu var. Kendisine bedel oruç tutabilir miyim dedi. Resulullah Aleyhisselam annen üzerinde borç olsaydı da sen ödeyiverseydin. Bu borç onun yerine ödenmiş olur muydu diye sordu. Kadın evet deyince Aleyhisselatü Vesselam öyleyse annene bedel oruç tut buyurdu. üç bin iki yüz yirmi ikinci hadis okuyoruz. İmam Malik'e ulaştığına göre İbn Ömer radıyallahu anh bir kimsenin diğer bir kimseye yerine oruç tutmasını veya bir kimsenin başka bir kimseye yerine namaz kılmasını münker addederdi. üç bin iki yüz yirmi üçüncü hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Ben Hafsa, ben ve Hafsa oruçluyduk. Bize yiyecek hediye edildi. Ondan yedik. Resulullah Aleyhisselam'ın yanımıza girdi. Hafsa cürette babası gibiydi. Sözde benden evvel davranıp ey Allah'ın Resulü, biz Ayşe ve ben nafile oruca niyet etmiş. Bu niyetle sabaha kavuşmuştuk. Bize bir yemek hediye edildi. Biz de ondan yedik dedi. Aleyhisselam bunun yerine bir başka gün kaza orucu tutun buyurdu. üç bin iki yüz yirmi dördüncü hadis okuyoruz. Esma binti Ebu Bekir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam zamanında bulutlu bir günde orucumuzu açtık. Sonra güneş doğdu. Hişam'a kaza emredildi mi diye soruldu. Kazasız olur mu diye cevap verdi. üç bin iki yüz yirmi beşinci hadis okuyoruz. Eslem rahimullah anlatıyor. Ömer bunu yani kazayı yerine getirdi ve dedi ki bu iş basittir. İçtihatta bulunduk. üç bin iki yüz yirmi altıncı hadis okuyoruz. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Ramazan ayında hasta veya ruhsat sahibi olmaksızın kim bir günlük orucunu yerse bütün zaman boyu oruç tutsa bu orucu kaza edemez. Velhamdülillah.